Gelelim şimdi P U B G'ye. Kankam tekrardan birlikteyiz. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açarsanız <laughs> gerçekten beni mutlu etmiş olursunuz. He, bu arada kanala abone olmayanların kulaklarını ısırırım ha, haberiniz olsun. Arkadaşlar bugün tekim. One Man Squad'ım. Karşımda gerçekten güçlü rakipler olacağına inanıyorum. Zaten şimdi uçaktan az çok anlarız. E, Royal Pass'lere bakalım. Royal Pass'ler nasıl? on dokuz on dokuz. İsimlere de bakmak istiyorum. Tamam, idare eder. Tamamdır, idare eder, sıkıntı yok. Şimdi neler yapacağız? Bakalım ne kadar zorlanacağız. Kaç kill alacağız? Haritada altmış üç kişi var. Bakalım biz kaç kişiyi alabileceğiz? altmış üçün zaten yirmisi bottur büyük ihtimalle. Ben öyle tahmin ediyorum. Bu haritada fazla bot var. Bilmiyorum daha önce fark ettiniz mi? Neyse devam edelim bakalım. Bu arada bir dakika bir dakika, sağ tarafa bir tane adam indi kankam. Dur bakalım. Eyvah, silah bulmam lazım. M on altı ya. M on altı benim işimi görmez ki. Yelek Thompson. Tamam güzel. Adam aa önümde önümde. Tamam bunun silahı yok. Lan sen ne yapıyorsun burada? La adam modemi söktü götürüyor. Dur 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 dur. Ha şunu versene bana, G otuz altı C. Aga be. Bu silahı alınca aklıma var ya Vikendi geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum yani şu G otuz altı C'yi alınca aklıma Vikendi geliyor harbiden ya. Bak şurada da bir kişi vardı ama kaçtı. Burada da adam var kanka. Bak ayak sesi var zaten. Dur bakalım, şarjörü reloadladım. Giriyorum. Gireceğim adama. Evet kankam gel. Evet tamam, güzel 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 güzel. Gel bakalım gel bakalım. Burada da bir kişi var. Ses aldım. Neredesin? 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 Ya nereye gidiyorsun ya? Bir dakika. Ulan nereye gittin sen? Ha, sağdaki evde. Aa gördüm gördüm gördüm. Bak şurada şurada. Gelme gelme bak şu an şarjör değiştirdim. Çatıya çıksam acaba alabilir miyim? Böyle üstüne falan zıplasam. Önümde önümde geldi geldi. Lan lan lan, kolum ağrıyor bir dakika, kolum ağrıyor kanka. Kolum ağrımasa ben o adamı çok rahat vururdum bak gerçekten. Beni az çok tanıyorsunuz arkadaşlar. O adamı sizce vurur muydum yoksa vuramaz mıydım? Yorumlara evet ya da hayır yazın. Vururdum kanka lütfen yani lütfen. Aa bir dakika bir dakika, bu bizim bekleme alanındaki Fikret abi değil mi ya? Abi ne yapıyorsun abi? Neyse tamam, sıkıntı yok, bunu da bitirdik. Şimdiden üç leşimiz var. Ee, baygınlar da var. Baygınları bir bitirelim. dört oldu. Bu da baygınımızdı bizim. Bunu da alalım. beş olsun. Evet. Şu an haritada elli kişi var. Beni sayma, kırk dokuz. Niye lan, bu adam değil miyim? Neyse geç Batuhan, ne yapıyorsun ya? Dur. Sakin ol Batuhal ya. Neyse tamam. Haritada şu an kırk yedi kişi var kankam. Bakalım neler yapabileceğiz. Burada da ses var bu arada arkadaşlar.
Nerede? Çatıda çatıda dur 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 bize bakıyor bize bakıyor. Hadi. Evet be, bu kadar ya. Bu evde de var bak. Bak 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 yukarıdaki balkonda gördün mü kanka, kafası gözüktü. Arkadaşlar bu arada ben bu videoyu sabahın altısında çektim. Yani bu sabah altıda çektim. Bu videoyu zaten ben bugün paylaşacağım. Bugün izlersiniz. Ee, bu sabah altıda çektiğim için bu videonun sesi yok. Eğer ben sabah altıda sesli video çeker, çekersem kankam, çekseydim. Yani babam da benim odama katılabilirdi. Benim odamı rushlardı kanka babam. O yüzden ne yazık ki bu hani bu videoyu sonradan seslendiriyorum. Konuşamadım, kusura bakmayın. Mecburen sonradan seslendirmek zorundayım kankam. Yani ben bunu oynarken normalde konuşmuyordum. Şu an seslendiriyorum. He, bugün yine çekecek miyim? Bugün evet, normal sesli olarak çekeceğim. Çünkü zaten ben bu videoyu paylaştıktan sonra zaten direkt oyuna gireceğim. Güzel videolar çekmeye başlayacağım. Bak bu önümdeki adam var ya. Adam yarım saattir kendisini arattırdı arattırdı bak. Hani pusuyor biliyorum. Bir sürtünme sesi geliyor. Onu ben duydum. Bak şimdi adam nerede kanka? Bak bak bak. Recep abi. Abi. Ya öyle aşağı düşersin işte. Oraya pusarsan kankam aşağı düşersin. Bu arada arkadaşlar, beni buralara kadar izlediyseniz gerçekten hepinize teşekkür ederim. Yorumlara şunu yazmanızı istiyorum. Batuhal, mavi kalp, kırmızı kalp. Beni buralara kadar izleyen kardeşlerim yorumlara Batuhal yazıp mavi ve kırmızı kalp koysun. Bakalım bizi buralara kadar kimler izlemiş, canınızı yerim la sizin ben. Ha, hala kanala abone olmadıysan ol, kurban olayım be. Daha on beş K olamadık. Neyse teşekkür ederim yine de. Devam edelim bakalım kankam. Bak bu önümdeki bot kanka, merak etme. Ben bunu gerçek adam zannettim ama önümdeki bot yani, sıkıntı yok. Korkmana gerek yok kanka, o da benden yani, benim gibi bot kanka. <laughs> Neyse devam edelim bakalım. Şu tepede bir tane adam görüyorum. Bak şimdi bak, sen de göreceksin kanka. Bu arada e, az önce bir tane bot vurmuştum. Onun leşi geldi arkadaşlar bana. Bak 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 bak. Adamı vurmaya çalışıyorum ya. La yarım saat adamı vuramadım ya la. Ben iki x'i sevmiyorum arkadaşlar. Gerçekten iki x kullanmayı hiç sevmiyorum. Yani mecbur kalıyorum şu dürbüne. Normalde hayatta sevmem. Aslında oyuna yeni başladığım zamanlarda ben iki x kullanmayı çok seviyordum. Ne bileyim sürekli iki x'te böyle sprey atıyordum. Daha sonra üçe geçtim. Daha sonra dörde geçtim. Daha sonra altıya geçtim. En son sekizde şu an sprey atıyorum kanka. M K sekiz X sprey atabiliyorum az çok yani. Kendimi ona alıştırıyorum. Bak bu adamda da aynı şekilde. Bir şarjör sonunda adam bayıldı. Yani iki x'te gerçekten bu kadar kötüyüm. Şu an on iki leşimiz var. Bakalım neler yapabileceğiz, neler olacak. Şu ileride zaten az sonra adamlar çıkacak. Onları göreceksiniz. Merak etmeyin kankam.
Bak bu önümüzde bir kişi var mesela. Adam gitmiş kanka, girmiş oraya, beni bekliyor. Ya kurban olayım kankam. Ramazan'da pide sırası mı bekliyorsun? Niye oradan çıkmıyorsun ya? Beni bekliyorsun resmen ya. Hani ben de rushlayamıyorum arkadaşlar. Adam çok çok avantajlı. Ben direkt oradan atlasam bir kuyuya düştüğümü düşünün. Resmen bir kuyuya düşüyorum ve boğuluyorum kanka. Öyle düşün yani. Bak burada iki x'te gerçekten güzel vurdum kanka. Tamam farkındayım, bir şarjörü bitirdim ama iki x'i normalde sevmediğimi söylemiştim zaten az önce ve buna rağmen gerçekten güzel bir vuruş yaptım. Evet, tekrardan bir yoklama alalım. Arkadaşlar şu an yoklama alıyorum. Herkes burada mı? Beni buralara kadar izleyen kardeşlerim iki x Batuhal yazsın. Yorumlara iki x Batuhal yazsın. Bakalım kimler izliyor. Bak uzaktaki adamı iki x'te vurabiliyorum. Yakındaki adamı iki x'te vuramıyorum kankam. Ya ben de böyle garip bir şeyim. Neyse dur bakalım. Ben az önce bir tane adam bayıltmıştım iki x'te böyle beş yüz metreden. Nerede o? Aha. Bak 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 arkadaşı gidiyor. Bak vuramadım. Canın çok az senin. Canı şu an üç buçuk arkadaşlar. üç buçuk canı üç buçuk kanka. Adım kadar eminim. Onu rushlasam mı ya? Ben rushlayayım en iyisi onu. Dur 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 gel buraya gel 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 gel. Neyse enerjimizi içelim kanka da ondan sonra rahat rahat devam ederiz ya. Ben seni çok güzel rushlayacağım. Bak adamın kafasında denk gelmiyor abi, şaka gibi. Ya var ya bir tanesi denk gelse adamın canı bir. Çünkü adamın ikinci seviye kaskı olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Ee, belki bazı kardeşlerim orayı kaçırmıştır. Ben bu videoyu sabah altıda çektim. altıda çektiğim için ne yazık ki sesli olarak çekemedim. Yani benim video saatlerim değişebiliyor arkadaşlar. Sürekli çalıştığım için hani ben hafta içi çalışıyorum. Bazen cumartesi günleri de çalışıyorum. Hani bu yüzden bir pazar günüm var. Fakat pazar günü de erken kalktım. Yani bu pazar erken kalktım. Bu videoyu sabah çektiğim için şu an seslendirme yapmak zorundayım. Eğer ben bu videoyu sesli olarak çekseydim babam büyük ihtimalle benim odama rush atardı kanka. O yüzden hiç bu toplara girmedim yani. Bak burada güzelce ne güzel hani drop'u alıyorum. M K'yı da çektim. Adam uzaktan sıkıp sıkıp duruyor. Ya dedim sen misin bana sıkan? Baktım kanka nereden sıktığına. Dedim gel buraya. Spreyi bir gömmüşüm kanka. beş yüz metre. Şaka la şaka, gül diye yaptım. Ne beş yüz metresi. Tamam bir yüz yetmiş yüz seksen metre vardır orası kankam yani. O kadar da hakkımı yeme. Benim bu adamları rushlamam gerekiyor. Başka çaresi yok. Şimdi ben bu adamları burada arkadaşlar gidiyorum. Güzel bir şekilde açı alıyorum. Bak. Dedim ki bu adamları açı alayım. Bir baktım burada da bir tane ses geldi. Adam gitmiş oradan dikizliyor, adamlara sıkıyor. Ya kurban olayım sen benim sesimi hiç almıyor musun? Gerçekten çok garip yani. Şu an on dokuz leşimiz oldu. Yani bence güzel yargı dağıttık ya. Bak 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 burada da bir kişiyi bayıltıyorum. Bak şimdi hop hadi bakalım kanka.
Ama var ya burada çok kill kaçırdım arkadaşlar. Gerçekten burada çok fazla kill kaçırdım. Ya adamlar birbirlerini falan öldürürler. Rahat var ya, bir altı yedi leş gitti burada ya. Gerçekten gitti yani. Hani ne kadar hasar verdiysem vereyim. Bak burada var ya çok pis pusuya düştüm. Bak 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 bak. Adam gitmiş pusmuş beni bekliyor. Burayı bir izle. Eğer beni buralara kadar izlediysen bir v dört Batuhal yazar mısın? Beni buralara kadar izlediysen bir v dört Batuhal yazar mısın? Evet, burada bir v dört atıyorum kanka. Bak izle. Hoşuna gideceğinden eminim. Bu arada TikTok'tan gelenler de hoş geldiniz. Bu videoyu izlediniz büyük ihtimalle, ondan sonra geldiniz değil mi kanka? <laughs> Adamın dibisiniz siz. Burayı izle kanka, geliyor. Geliyor bak şimdi, bak bak bak. Var ya daha önce M K'yı bu kadar güzel kullanmamıştım. Bir de M K'da uzatılmış şarjör de yok. Bak bak bak, bu bir. Dönüyorum. Bu iki. Ve bu da üç. Hadi bakalım kanka. Mavilendin. Arkadaşlar videonun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Beni buralara kadar izlediysen gerçekten çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Hala kanala abone değilsen de abone olursan gerçekten beni çok mutlu edersin. Yavaş yavaş on beş bin kişiye doğru gidiyoruz. Beni buralara kadar destekleyen herkesten Allah razı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Türkiye, Azerbaycan, Bulgaristan, her nereden izliyorsan beni oraya selam olsun. Bu arada son adam da alanı öldü. Hadi bakalım kankam.